Hazırladığım bilgiler kaynağa dayalıdır. Umarım faydalı bir tanıtım olmuştur. Video seslendirme elektronik sestir. Video görüntüsü belgesel olarak hazırlanmış bir görüntüden alıntıdır. Gemoloji kaybımız 25 trilyon dolar, manevi kaybımız değerine paha biçilemez. Cumhuriyetin kuruluşundan bugüne kıymetli taş kesiminde maddi kaybımız günümüzdeki değeri 25 trilyon dolar dile kolay. Manevi kaybımız değerine paha biçilemez. Neden mi? Videomu takip ederseniz anlarsınız. TÜRKYE'DE değerli taş işçiliğinin geçmişi tarih öncesi çağlara kadar dayanmaktadır. Tarihi incelediğimizde Osmanlı İmparatorluğu döneminde İstanbul Samatya'da birçok elmas işleyen atölye bulunmaktaydı. Özellikle İstanbul, elmas işlemeciliği konusunda dünyanın önemli merkezlerden biri olarak çok uzun yıllar hüküm sürmüştür. Cumhuriyetin kurulmasını izleyen yıllarda değerli taş sektörüne birçok zorluklar çıkarılmıştır. Bu engellemeler nedeniyle sektör çok güç durumlara düşmüş ve kaybolma noktasına gelmiştir. Cumhuriyetin ilanından sonra bu atölyelerde çalışan elmas ustaları işlerini kaybetmeye başlamışlardır. Bu ustaların çoğu Belçika'nın Antwerp kentine giderek yaşamlarını orada sürdürmüşlerdir. Belçika elmas ticaretinden yılda ortalama olarak 20 milyar Amerikan doları kazanmaktadır. Bu ticarette Türkiye'den giden ustaların da katkısı vardır. Başka bir kaynakta yazılanları sizinle paylaşıyorum. TÜRKYE'DE mücevheratın bu topraklardaki geçmişi 4000 yılı uzanıyor. Osmanlı saraylarında ise daima önemli bir yeri oldu. Sonuçta Kapalı Çarşı'nın ilk kurulduğu yıllara bakın. Ondan öncesinde de İstanbul, değerli taş pazarıymış. İsfahan'dan, Tebriz'den, Afganistan'dan gelen bütün değerli taşlar, İstanbul'da toplanıp Kapalı Çarşı'da da kesiliyormuş. Çok özel ustalar varmış. Bu ustaların büyük bir kısmı İsrail'e gidip orada elmas borsasını kurdular. Bir kısmı da Fransa'ya gitti, orada markalar oluşturdular. Pırlanta pazarı kimlerin elinde? Dünyadaki ham elmas pazarının %80 ila 90'ı İsrail vatandaşlarının elindeydi. Fakat Hintliler 20 ila 25 yıl önce bu alanda çok büyük bir devrim yaptılar. Dünyada kesilen taşın %90'ını şimdi Hintliler gerçekleştiriyor. Pırlantanın en zor tarafı kesimidir. Neredeyse değeri kadar kesim işçilik değeri vardır. Geçen ay Hindistan'da katıldığım bir toplantıda ilginç bir konu gündeme geldi. Rusya Devlet Başkanı Putin de oradaydı. Putin, Hintlilere kıyak çekti. Bakın, Berlin Duvarı yıkıldıktan sonra bir anlaşma ile Rusya'da çıkan ham elmasın %90'ını De Beers işliyordu. O toplantıda Rusya Devlet Başkanı Putin, şu anda çıkan elmasın %40'ını Hintlilere verdi, buna tanıklık ettik. Hatta bize de kesme işinde pay alma teklifi yapıldı. 250 milyar dolarlık pazar. Bu global oyuncular senelik 250 milyar dolarlık bir pazarı yönetiyor. 2023'te öngörülen rakam ise 600 milyar dolar. Belçika'da pazar çöktü. Önemli bir merkez olan Belçika Antwerp ve Anvers'te oyuncular yer değiştiriyor. Anvers'te 16.500 oyuncu vardı, 500 civarına indi. Bunun da sebebi Hintlilerdir. Bütün taşları Hindistan'da kesiyorlar, sonra da Belçika'ya getirip satıyorlar. Çünkü daha ucuz, istihdam ortaya çıkarmayınca Belçika hükümeti, o zaman size ihtiyacım yok dedi. Pazar çöktü. Türkiye ne kadar pay alıyor? Bu pazarların toplam boyutu 100 milyar dolar. Türkiye %20 pay alsa, bu rakam 20 milyar dolar eder. Buna ulaşmak kendimize anlatmamıza ve çalışmalarımıza bağlı bir şey. Kimseyi ürkütmeden ofislerin Türkiye'de kurulmasını nasıl sağlayabiliriz, buna odaklanmamız lazım. Dillere destan ÖTV işi çözüldü. Dillere destan bir ÖTV meselesi vardı. Ekmeğe KDV var, pırlantada neden yok deniliyordu sürekli. Bu söylenirken kimse, %20'lik ÖTV'den bahsetmiyordu. Hem ihracatta hem iç piyasada alınan %20'lik ÖTV göz ardı edildi, KDV hep gündeme getirildi. İlk üretim zincirinden itibaren devlet 25 sene %20 ÖTV aldı. Bu durumda sektörü kayıt dışına itti. Sonunda istediğimiz kanun çıktı, ÖTV sıfırlandı, son tüketicide %18 KDV alınıyor. Türkiye avantaj yakaladı. Henüz çok yeni, 3 ila 4 aylık bir durum. Şu anda dışarıdan gelen ham maddeyi hiçbir şey ödemeden alıyoruz. Tabii ki, elmas borsasına entegre olmak şart. Bu bizim için rüya gibi. 2 yıl önce kurulan borsanın şu anda 300 civarında üyesi var. Bu sayı yakında çok artar, bundan sonra bizim artık icraat yapma dönemimiz başlıyor. Hintlilerle İsrail bizi istiyor. Kümelenmek lazım. Bu, mesela Kuyumcu kentte olabilir. Yeter ki, 50 ila 100 şirketten bizlere böyle bir istek gelsin. İsrailliler ve Hintliler ikisi birlikte, sizinle bir şey yapmanız lazım, diyor. Biz şu anda dünyanın en büyük pırlanta montürüne sahibiz ama dikkatli olmak lazım. Hazırladığım bilgiler kaynağa dayalıdır. Umarım faydalı bir tanıtım olmuştur. Video seslendirme elektronik sestir. Video görüntüsü belgesel olarak hazırlanmış bir görüntüden alıntıdır.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the